Bak biri elinde böyle çiçekler beyaz.
Ha, papatya onlar. Ay çok güzeller bir görsen.
Ana! E bunun içi hep yılan dolu. Allah canımı alsın. Bak nasıl çırpınıyor seninki. Bak bak.
Yok abla ya. Ne işi olur onun yılanla?
E dediydi dersin.
Yok yok. Öyle şey bilmez İbrahim. Yılan mılan. Allah korusun.
Ferhat, ne olmuş oğlum? Neymiş? İbrahim'e ne olmuş? Oğlum konuşsana.
Hangi İbrahim bu Nusret abi? Ferhat. Allah aşkına sen de ablacığım. Bir şey mi oldu İbrahim'e?
Vurmuşlar abla.
Her gecenin bir sabahı varsa, her gidişin de bir dönüşü var.
Uyandı. Vallahi oğlan uyandı. Uyandı. Uyanmış. İbo uyanmış. İbo. İbo buradayım oğlum buradayım. İbo. Üç. Aç hemşire kapıyı aç. Oğlum uyandı hemşire.
Hanımefendi buraya giremezsiniz.
Çekil çekil çekil.
Hanımefendi bırakın doktora gideceğim.
Çekil. Çekil.
Gel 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 sen gel hadi bak o da onun oldu sen.
Oğlum.
Beyefendi bari siz bir şey söyleyin.
Vallahi kusura bakma kızım.
Annem. Ay, ay, ay güzelliğine bakın benim oğlumun uyanmış.
Ama bir, bir dakika.
Uyanmış bak bak bak. Oy.
Sarı, iyisin değil mi? Saklanıyorsun. Dikkat et. İyi, iyi İbo iyi. Haber veririm ben yine. Hemşire hanım, İbo'nun durumu nasıl?
Bir çekilin ya. Bir çekilin artık.
Sarı arayacağım ben seni. İbo uyanmış.
Ölmedim bak.
<laughs> Tabii lan dur daha nereye? Yeni geldik. Sarı? İyi iyi Sarı iyi. Aslanım benim. Çok havalı duruyorsun böyle ha.
Gel sana bir şey diyeceğim. Ecevit'im, sen benim kusuruma bakma. Sen beni affet oğlum. Bak sen de benim oğlumsun. Hep onlara acıdan söyledim ben sana. Sen beni idare et kuzum.
Olur mu annem? Olur mu? Olur mu öyle şey?
Güzel oğlum sen beni idare et.
Ne oldu? Var mı? Ağrın var mı?
Dur bakayım aslan parçası, ben sana evden çeyiz yastığımı getireyim.
İbrahim! Diyorum ya, neyi anlamıyorsunuz? Yakınları zaten yanında.
Ya ben de onun yakınıyım bir kere, tamam mı? Çıkıyoruz biz. Sevgilisiyim ben onun.
Şey...
Burası yoğun bakım.
Ah, tamam tamam çıkıyoruz çıkıyoruz.
Sen misin harbiden ya?
Benim. Nasıl oldu böyle, nasıl?
İyiyim iyiyim.
Ne oldu?
Hiç. Mutluyum, İbo uyandı.
Hmm. Ecevit. Ben senin bir bakışından anlarım, gözünden anlarım. Ne oldu?
Gazanfer meydana çıktı.
Nasıl ya?
İrfan'dan duydum. Sait'le İrfan'a bir iş mi ne teklif etmiş. Büyüyorlar ha. Güçleniyorlar.
Bilal'in bundan haberi var mı?
Aman, aman bir de Gazanfer'in peşinden koşar şimdi. Söylemeyeceğim. Bir de Bilal'e bir şey olmasın.
E sen? Ya sana bir şey olursa?
Yapmasana böyle.
Ne yapmayayım?
Düşünüp durma beni. Hepimizi sakınma işte. Vicdan azabı çektirme insana. Geçen gün kötü davrandım sana. İstemeden ama.
Biliyorum, biliyorum.
Her şeyi de bil. Özür dilerim. Gülme ya, özür dilerim.
Tamam, pardon. Ee, neyse. Ne yapacaksın Gazanfer'e?
İrfan'a gideceğim. İçeri girmenin bir yolunu bulmam lazım yine. Tam içlerine ama. Onlardan biri gibi. Başka türlü bulamam bu Gazanfer'i. Sen bu Gazanfer'i bilmiyorsun abi. İrfan psikopattır. Sait akıllıdır. Ama Gazanfer hem psikopat hem akıllıdır.